Merhabalar sevgili gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır umarım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Verimle alakalı sorularda. Birinci soruda diyor ki bir makineye altı yüz jüllük enerji verildiğinde makinede amaç dışı dört yüz elli jüllük bir kayıp oluyormuş. Buna göre makinenin verimi yüzde kaçtır diyor. altı yüz jüllük enerji verdin. Ne yaptı? dört yüz elli jüllük kayıp oldu. Yani altı yüzde yüz elli jüllük bir ne yaptın? Ee, enerji elde ettin. O zaman yüzde kaç elde edersin? Yani bunun verimini bulmanın, e, verimini yüzde olarak bulmanın e, yöntemi bu. altı yüz çarpı x eşittir yüz çarpı yüz elli diyorum. Tamam, bunlar sadeleşti, bunlar sadeleşti. on çarpı on beş bölü altı. E, üçe böldüm iki, üçe böldüm beş, elli bölü ikiden yirmi beş. Yani bunun verimi yüzde yirmi beşmiş, tamam mı? Alınan bölü verilen muhabbeti ya da e, şey vardı ya bu e, verimde alınan iş bölü verilen iş e, şeklinde de düşünebilirdik. E, burada altı yüz jüllük enerji vermişiz değil mi? dört yüz elli jüllük kayıp olmuş. Burada ne yaptık? yüz elli jüllük bir e, enerji e, kullanmış olduk. Yüzde kaçını kullandık? Yani verim, veriminin yüzde kaçını kullandık diye yorumladık. Çok Y K S'de değer olan bir şey değil ama yine de söylemek gerekiyor. Diyor ki ikinci soruda bir sistemde ne diyor? Yukarıda verilen ifadeler hangileri doğrudur diyor. Bir sistemde enerji bir türden başka türe dönüşebilir mi? Evet, bir türden başka bir türe dönüşebilir. Kinetik potansiyele dönüşebilir. Potansiyel kinetiğe dönüşebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bu doğrudur. Güzel. Sürtünmeli sistemlerde toplam enerjideki azalma diyor. Isı enerjisi açığa olarak çıkar diyor. Evet, sürtünmeli sistemlerde ısı enerjisi ne yapıyor? Açığa çıkıyor. Mesela motorlarda, motor pistonlarında, elektrikli alet, elektrikli motorlarda, elektrikli aletlerde düşünebilirsin. Yani ara, hatta elini sürtsen bile bir ısı enerjisi ne yapacaktır? Açığa çıkacaktır. Üçüncü öncül diyor ki bir sistem harcadığı enerjiden fazlasını üretebilir diyor. Bu çok saçma zaten. Düşünsene, bir şey harca, yani harcadığı enerjiden fazlasını üretecek. Yani atıyorum bin watt vereceksin, bin beş yüz üretecek. Saçma. Onun için cevabımız sevgili gençler bir ve iki ne yapacaktır? Olacaktır. üç numaralı sorumuz şu şekilde diyor ki yukarıdakilerden hangisinde potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmektedir diyor. Ee, şimdi potansiyel enerji ifadesini ben yine hatırlatayım. Gerekmeyecek ama olsun, yine de bilelim. M G H kinetik enerji ifadesi neydi? bir bölü iki M V kare. Yani yerden yükseklik varsa, yerden bir zeminden daha doğrusu referans noktasından, sadece yer diye düşünmemek lazım. Zeminden bir yükseklik varsa, değil mi? Referans noktasından bir yükseklik varsa ne düşünürsün? Potansiyel enerji düşünürsün.
Ama işin içerisinde hız varsa, hız varsa, bir aracın hızından bahsediyorsan neyi düşünürsün? Kinetik enerjiyi düşünürsün. Benden ne istiyor? Potansiyel enerji kinetik enerjiye e, ne diyor? Dönüşmektedir diyor. Birinci öncülde ne diyor? Topun yerden e, fırlatılması. Ne yapıyor yerden fırlattığında? Topu yukarı, aşağıdan yukarıya doğru fırlattığın zaman, öyle değil mi? Kinetik enerji, kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşüyor. Çünkü yerden fırlatıyorsun ya, V hızıyla fırlatıyorsun. Değil mi? Bir kinetik enerjisi var. E, ne yapıyor? Bir potansiyel enerjiye dönüşüyor. E, dolayısıyla bu yanlış. Ne diyor? Potansiyeli kinetiğe dönüştür diyor. Ağaç dalındaki yaprağın ne diyor? Koparak düşmesi. Ağaç dalındaki yaprak bir M G H potansiyel enerjisine sahiptir. Koparak düştüğü zaman gitgide hızlanacaktır. E, dolayısıyla ne yapacaktır? E, bu ifade doğrudur yani. Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor. Isıtılan suyun kaynaması diyor. Isı enerjisi, ısı enerjisi ne yapıyor? Moleküllerin kinetik enerjisine dönüşüyor burada. Var olan ısı enerjisi kinetik enerjiye dönüşüyor. Burada da bizim işimize yarayan bir şey yok. Potansiyeli kinetiğe dönüştüreni arıyorduk çünkü. Dolayısıyla cevabımız sevgili gençler yalnız iki olacaktır. Evet, dört numaralı sorumuza geçersek diyor ki yukarıda verilen araçlar çalıştırıldığında hangilerinde diyor ısı enerjisi açığa çıkar diyor. Ütüde ısı enerjisi çıkar mı? Zaten bildiğimiz bir şey değil mi? Elektrik enerjisi ısı enerjisine çeviriyor. Matkapta da aynı. Çok zorladığın zaman matkaplar ısınır, hatta yanar. E, ampuller, L E D ampullerde olmaz diye bir düşünebilirsin ama mesela L E D ampullerde de ısı enerjisi açığa çıkıyor. Az da olsa ısı enerjisi açığa çıkıyor. Dolayısıyla cevabımız sevgili gençler bir, iki ve üç olacaktır. Evet, beş numaralı sorumuz şu şekilde. E, şekildeki düzenekte yüz jüllük enerji harcandığında X cismi altmış jüllük potansiyel enerji ne yapıyor? yirmi beş jüllük kinetik enerji kazanıyormuş. Bak harcanan ne? Harcanan yüz jül. yüz jül. Ne yapıyormuş? Motor dönüyor ya. Motor döndü. Şuradaki motor döndü. Değil mi? X cismi altmış jül potansiyel enerji. altmış jül potansiyel enerji. yirmi beş jülde ne yapıyormuş? yirmi beş jülde kinetik enerji kazanıyormuş. E, toplamdaki enerjimiz ne yapacaktır o zaman? beş, seksen beş jüllük değil mi? seksen beş jüllük e, kazanıyor. Tamam. Yani yüz jül harcadın. yüz jül harcadın. seksen beş jül kazanıyor diyorum ama şey kazanıyor yani kinetik enerji kazanıyor bak. Harcadın, tamam mı? yüz jül e, verdin, değil mi? seksen beş jülünü ne yaptın? Harcadın. Öyle değil mi? Gitti yani. Verdiğin enerjinin seksen beş jülü ne yaptı? Dönüştü. Dolayısıyla bunun verimini e, soruyor bize. Motorun verimi e, ne yaptı? Yüzde kaç olmuş oldu yani? Dönüşmüş oldu. Yüzde seksen beş verimle bu motor ne yapmış oldu sevgili gençler? E, çalışmış oldu. Yani verim yüzde seksen beş. Çok basit zaten. Yüzde seksen beş, yüzde seksen beş.
altı numaralı sorumuz, son sorulara doğru yaklaşıyoruz. Güneşten gelen enerji e, ne diyor? E, enerji şekilleri hangisi diyor? Dönüşüm içinde yer almaz diyor. Güneşten gelen enerjiyi alan otlar büyür. Evet. Otları ne yapıyor? İnek yer. İnekler ne yapıyor? Mekanizması öğütüyor. Süt verir diyor. Süt, sütü içen şerife koşar, oynar, zıplar. <laughs> Evet. Güzel. Hangilerinde diyor dönüşüm için yer almaz diyor. Bir kere koşma, oynama, zıplama değil mi? Bir ısı enerjisi vardır. Işık enerjisi kesinlikle vardır. Çünkü neden? Otların büyümesinde ışık enerjisi vardır. Kinetik enerji vardır çünkü koşar diyor. Kimyasal enerji de vardır değil mi? Mesela buradaki sütün oluşması, içerisinde sütün oluşması, onların öğütülmesi, öğütülmesi kimyasal enerji de vardır. Ama bu olayda tabii ki elektrik enerjisi yoktur sevgili gençler. Evet, bu videodaki son sorumuz şu şekilde. Yukarıdakilerden hangileri enerjinin verimli kullanılması ile ilgilidir diyor. Yukarıdakilerden hangileri enerjinin verimli kullanılması ile ilgilidir diyor. Ne diyor? Isı yalıtımı. Ee, peki ısı yalıtımı verimi arttırır mı? Evet, arttırır. Yenilenebilir enerji kullanımı. Evet, yenilenebilir. Yenebilir diye bak, yenilenebilir. Güneş, efendim söyleyeyim, rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kullanımı verimi arttıracaktır. Ne diyor üçüncü öncülde? A sınıfında elektrikli ev aletleri kullanmak. Yani A sınıfında kullanmak ne yapar? Daha az ener- enerji tüketir ama verimliliği arttırır değil mi? Daha verimli olur. Sürtünmelerin azaltılması da verimliliği ne yapacaktır sevgili gençler? Arttıracaktır. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç ve dört olacaktır diyoruz. Ve katkılarından dolayı Çap Yayınlarına ve M K Tasarım'a teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizleri takip edip beğenirseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın. Bay bay.